MOTO FLU'dan herkese merhaba. Nasılsınız arkadaşlar? Bugün kuryelik yaparak motosiklet aldım bölümünün 5 değil 6.sını çekiyoruz. Hala kanala abone olmadıysanız şuradan hemen sağdan tıklayıp bir abone olabilirsiniz. Bugün yine işe gidiyorum. Ankara cidden felaket bir şekilde soğuk olmaya başladı. Yani şu an hava kaç derece bilmiyorum ama keşke dizlik taksaydım ya. Dizlik biraz soğukları kesiyor, o açıdan güzel oluyor. Ben sağdan mı gitseydim ya? Arkadaşlar geçen YouTube kanalımı kapattılar. Nedenini bilmiyorum. <laughs> Bazı yorumlarımı falan silmişler, temizlemişler, sonra geri açtılar işte. Ben de anlamadım vallahi nasıl oldu, nasıl bitti ama değişik şeyler ya. Ay ay ay, üşüdük abi. Hemen gidelim skuterımıza geçelim. Sizle biraz paket atalım bakalım. Bugün nelerden konuşacağız bilmiyorum. Bir de yüzünü saklıyorsun falan yazıyorsunuz arkadaşlar. Vallahi yüzümü falan saklamıyorum ya. Direkt Instagram'ım falan var da sadece kendi arkadaşlarımı falan ekliyorum. Neyse, buraya bir asansör videosu patlatırız o zaman. Selam arkadaşlar. Abi yüzünü göster, yüzünü göster yazıyorsunuz ama ben yüzümü saklamıyorum. Instagram'ım falan da var. Neyse siz bir abone olun, bir şeyler yapın. Ben gidiyorum, paket atacağız. Hadi bay bay. Bakalım scooter'a geçince görüşürüz arkadaşlar.
Daddy, looking at me, will I ever be free? Hey, I cross the line. All the things you said, all the things you said, running through my head, running through my head, running through my
Evet arkadaşlar, günümüzün ilk paketini almaya gidiyoruz. Oh ya, AVM şöyle olsun ya, sessiz sakin abi. Anasını satayım, okullar tatil, her taraftan çocuk sesleri geliyordu kanser olmalıktan. Çok güzel abi, hadi paketimizi alalım bakalım, gidelim. Paketimizi aldık, gidiyoruz. Bugün zengin skuterıyla paket atacağız. 2022 model FCX. Gidelim bakalım. Bayağı rahat motor ya valla. Parası olan abi alsın, hiç acımasın. 10 numara. Paketimizi aldık, gidiyoruz. Harbi diyorum gemi gibi motosiklet ya. Çok iyi değil mi abi? Çok güzel ya. Harbi diyorum fenalık şekli. Bu ne, ötüyor mu bu? Ötmüyormuş. Düt düt. Eldiven de varmış şurada ya. Şu eldivenleri mi giysek, ne yapsak? Elim üşüdü. <laughs> Eldivenimizi de giydik. Devam şöyle. Abi çok zevkli ya. Bana da ne olur bundan bir tane ya. <laughs> Gemide gidiyormuş gibi hissiyat var. Abi çok güzel ya. Paranız varsa arkadaşlar hemen bir NMAX, PCX ikisini de alabilirsiniz. Harbi diyorum 10 numara. Evet arkadaşlar, ilk paketimizi bir teslim ettik. Tekrar gidiyoruz paket almaya.
Ne eksik hocam? Efendim? Onun fotoğrafını çekeyim de atayım mı ya?
Çek abi. Zaten içecek de yanlış gelmiş. Pepsi Max göndermiş.
Tamam, göstereyim.
Olmayacak.
Onu ben direkt geri alayım mı ya?
Aynen abi sen.
Ben tekrar bir 15-20 dakika içerisinde tekrar getiririm. Ama böyle şeylerle karşılaşabiliyoruz maalesef. <laughs> Adam bir sürü şey istemiş. Hiçbirini koymamışlar ya, çok iyi. Gerçekten çok iyi. Bir şuradan şöyle gidelim. Evet abi, şu PCX'i teslim edelim. Harbi diyorum, süspansiyonu 10 numara. Ha bundan alan var ya, gençleşir yemin ediyorum. Ben şu an 25 yaşındaydım. 20 yaşıma geri döndüm ya. Mükemmel. Hadi bay bay. Evet arkadaşlar, tekrardan sizlerle beraberiz. PCX'i bıraktık, yine geçtik Hero düetimize. Ay bunun da frenine öyle bir bakım yapmışlar ki ön frene bakar mısınız? Bakın mesela. Bak tık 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 tık. Sanki ABS varmış gibi titriyor ya. Bir şeyler yapmışlar da ne yapmışlar anlamadım pek. Geçelim bakalım. Şu paket. Aa, oğlum buradaki camiyi de yıkmışlar. Allah Allah. Bu ne ya? Cami yıkma seansı mı başladı? Anlamadım. Hayır, cami yıkıyorsunuz güzel kardeşlerim. Yine tekrar yerine gidip cami yapıyorsunuz. Sebebi neydi ki? Niye yani boş yere israf ediyorsunuz? Ey müminler. Zaten camimiz var. Sanki bana cami dolup taşıyor da adamlar tekrardan cami yapıyor. Neyse bilmiyorum. Bu konuları da fazla konuşmayalım. Boş verin arkadaşlar. Arkadaşlar yorumlarda bana bir tane beyaz MT-07 bulsanıza ya. Mümkünse 25.000 kilometrenin üstünde olmasın. Servis bakımlı olsun. İlk sahibinden olsun. Tam başka da bir şey istemiyorum bu kadar. <laughs> Ay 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 ay. Bir MT7'miz olsa çok güzel yapacağım ya. Eyvallah abi. Arkadaşlar tekrardan merhaba. AVM'de kurye olmanın da zorlukları. Sıcağa alıştım abi. Şimdi çıktım ya dışarı. Oğlum dondum. Bu nasıl bir hava lan? Daha demin en azından güneş vardı ya. Isıtmasa da gönlümüzü hoş tutuyordu öyle görüntüsü falan. Bu nedir kardeşim? Ankara'nın gri puslu havası ya. Şerefsizim, donuyorum. Paketimizi verelim. Buraya kadar gelirim abi. Evet arkadaşlar, tam olarak burası. Bak şu köşeden de geçebiliyoruz da tabii arabadaysan. Abi şu tümseyin saçmalığına bakar mısın ya? Böyle bir şey olabilir mi abi? Anasını satayım, kaç metre bu? Bak. Vallahi adamın belini kırar ya. Dip basık BMW'cileri bekliyorum buraya. F30'lar gelsin de geçsin şu tümsekten ya.
2023'ün sonlarına geldik arkadaşlar. 2023 hayatınıza ne kattı? Bunları yazın bakalım yorumlara. Motosiklet alanlar, başlayanlar, kaza geçirip de mutsuz olanlar. Bütün janralardan arkadaşlar aramızda diye düşünüyorum. Oğlum bu ne lan? <laughs> Ay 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 ay. Halay çekmeye çalışıyor motosiklet benden habersiz. Ha benim için 2023 bayağı verimli geçti ya. Eğlendim vallahi, güzeldi. Bazı olumsuz, moral bozan olaylar oldu. Yani kendi kişisel hayatımda modumu düşürecek hiçbir şey olmadı. Ama deprem olayı, ülke sorunları, ekonomik şartlar vesaire, bunlar sıkıntı olan şeyler. Evet abi, bu sefer üçlü paket aldık. Hep tek tek gidiyorduk. İlk siparişimizi teslim ettik. İki tane daha var üstümüzde. Hemen gidiyoruz, onları veriyoruz. Nereden gidelim? Şuradan sağ mı? Yok, ileriden döneriz. Okey. Abi önümdeki adam, lan benim hep önümdekiler iyilik meleği oluyor. Allah'ım ya Rabbim, bir kere de yol verme de geç be kardeşim. Gaza bas. Ha ha ha. Korkma oğlum, korkma, gaza basacaksın. Yanında annesi babası var, ondan mı korkuyor anlamadım ki ya. Hadi çocuğum. Hadi oğlum, tosunum. Olacak olacak. Acaba ehliyete yaşı yetiyor mu ya? Vallahi yetmiyor gibi gözüküyordu ama günahını almayalım abi. Bakalım bu zorlu süreci nasıl atlatacağız? Abi Allah'ın aşkına yokuşta bekleyen sensin. Neden yol verdin ya? Of of abla, of of. Vallahi abla neyi bekliyorsun? Anlamadım ama cidden psikoloğa görünmenizi öneriyorum ya. Geçen Ankara'da aşırı yağmur vesaire bir şeyler olduğu için teleferiği falan kapatmışlar. Teleferik bir sallanıyor böyle vuyu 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 vuyu. Fena. Abiler ben geçeyim mi be? Teşekkürler. Sağımıza baktık. Esentepe sokağa gidiyoruz. Şuradan geçiş. Şuradan sağ yapalım hemen. Şuradan girelim abi. Ay paket bırakacağım, çıkacağım. Buradan atlayalım hemen. 2 numara diyor. 1 2. Ay ay. Evet, bu paketimizi de verdik. Hemen gidelim, 3. paketi de bırakalım. Yine atlıyoruz. Abi eskiden var ya, ben bu demirlerden memirlerden bir atlıyordum. Şimdi yaşlanmışız ya. Ayaklarım falan ağrıyor. Abi şu yemek sepeti de bence çalışılabilecek bir yer ama gözünü seveyim, motosikletli bir kuryenin damacana taşıması kadar saçma bir şey var mı ya? Lan git arabadan sipariş mipariş ver. Abi kuryelere niye damacana düşüyor? Böyle bir saçmalık olur mu? Geç abi. Cidden aşırı saçma abi. Damacana siparişi verenlerin gözlerinden öpüyorum burada.
Abi üçüncü paketimizi vereceğiz ama 15 numara nerede? Burası kaç? 19'du herhalde. Şuradan bir sağ sinyal şekli 17 15 engelli park yeri diyor. Tamam. Benlik işte. <laughs> Ay ay ay. Hemen gideceğim, hemen gideceğim. <laughs> Vallahi bak. Son paketimizi de teslim ettik. Vallahi kış geldi. Yağmur, çamur, ispaskir, kömür, plastik, çöplük, lastik falan filan derken biz hala paket atıyoruz. Gördüğünüz gibi sokaklarda kimse yok. Bir biz çalışıyoruz ya. Bu nedir kardeşim? Tekrardan dönüyorum. Vallahi daha fazla paket attığımı çekmek isterdim ama video sonra 25 dakika falan oluyor. Arkadaşım diyor ki bana atma diyor, 18-19 dakika ben bile izlemiyorum diyor. Millet izlemez diyor. O yüzden burada keselim. Tırcı abinin iş ahlakına bayılıyorum ya, kamyoncu abinin. Adam her seferinde tertemiz yıkıyor, oraya çekiyor ya. Tav oluyorum ya. Şunlara bak. Hepsinde de aynı sticker falan var. Çok iyi. Evet, ne diyorduk? Uf, Anıtkabir'e falan bak be. Abi siz göremiyor olabilirsiniz ama harbi diyorum mük. Evet, videoyu fazla uzun tutmamak adına burada kapatayım diyorum. Hava da kararıyor nasıl olsa. Ben şuradan geçeyim. Zaten akşam trafiğinde ben biraz gergin oluyorum abi. Sinirli oluyorum. Bunalıyorum. O yüzden kötü şeyler kameraya yansıtmadan burada kapatayım videoyu. Videoyu buraya kadar izlediyseniz, şöyle vizörü de kapatalım. Videoyu buraya kadar izlediyseniz eğer bir abone olup diğer şeyleri halledersiniz. 1000 aboneyi geçtim, 1300 vesaire bir şeyler oldu lan dedim. Ne oluyor abi bu kanala? Yükseliyoruz. Ben tekrardan kaçayım şöyle. Kendinize dikkat edin arkadaşlar. Motosiklet kullanan kurye arkadaşlar. Mesela böyle şeylerle karşılaşıyoruz abi. Adam topraklı yol diye karşı şeridimden yüzüme yüzüme geliyor. Güzel kardeşim. Neden geliyorsun? Neden? Aha. Neyse. Biz şuralardan geçelim abi. Gidelim. Kendinize dikkat edin. Seviliyorsunuz. Görüşürüz. Bay bay.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you.